Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, e, Sahanın Yıldızları Kitap Koleksiyonu serimi göstereceğim. Arkadaşlar daha önce göstermiştim ama seste böyle bir cızırtı olmuştu, bir sıkıntı olmuştu videoda. Şimdi zaten daha çok kitabım, e, daha çok kitabım var. E, o yüzden daha keyifli olacak. Hadi başlayalım. Ee, arkadaşlar önce bir bilgilendirme yapayım. Ee, bu seride sticker, poster ve kart çıkıyor. Ve bir duyuru yapacağım. Ee, arkadaşlar e, artık elli abone olalım yani. Yuh. E, kırk üç aboneyiz hala. Aşağıdan abone ola basın ve like atın. Bekliyorum. Zili de açabilirsiniz e, videolardan. Hemen hab-, e, haberdar olmak için zili de açmayı unutmayın. Artık kanalda daha çok aktif olacağım. İlk kitabımız Benzema. Şöyle göstereyim. Kartımız şöyle. doksan birlik Karim Benzema Elit Diyar'da. Sticker'ımız şöyle. Arkadaşlar e, şöyle yapacağım. E, bir dakika. Şunu biraz şöyle alalım. Heh, e, şöyle yapacağım bugün. Ben videonun sonuna e, hani dolabımda e, posterler var. Oraya dizayn ettim. İki kitap dışında söyleyeceğim zaten onları. E, onları videonun sonunda çekip fotoğrafını koyacağım size. E, sıradaki kitabımız Harry Kane. E, şöyle. Arkadaşlar e, biraz eskiden yapılmış. O yüzden hala Tottenham'da. Bakın kartı da şöyle. Tottenham'da maalesef. Eski biraz ama olsun yani. Arkadaşlar bu arada ben e, sadece iki, bir, iki kitabı, yani Benzema'yı ve iki kitabı daha okumadım. Diğerlerini okudum. O iki kitap sürpriz. Daha yeni aldım, okumadım. Göstereceğim. Mısırlı Kral Muhammed Salah geldi. Ee, şöyle göstereyim. İçinden çıkanları göstereyim. Aa, bu özel bir şey. Kartı göstereyim. Kart değil. Arkadaşlar bunda Muhammed Salah'ın sticker'ı çıkmadı. Ee, e, eskiden hani bende şu an Haaland yok. Ama serinin daha böyle yeni yeni çok kitapları çıktı. Şu an çok herkesin vardı. Hani herkesin yokken sadece ünlülerin varken, hani yurt dışındaki ünlülerin varken e, ki serinin o halini gösteren bir sticker grubu var.
Bakın Benzema, Neymar, Ronaldo, Messi, Neymar, bu çok özel bir şey. Lewandowski, Haaland, şu ikisi yok bende. Salah, Messi, Ronaldo, Mbappe. Bunu görünce şaşırdım. Ben alırken bilmiyordum. Normal bir şey çıkacağını sanıyordum. Devam ediyoruz. Ve çok süre almasa da ülkemizin yeteneği, gururu Arda. Dediğim gibi çok kişinin kitabı çıktı. Arda orada yok. Şöyle göstereyim kartını. Sticker'ını da şöyle göstereyim sizin için. Ee, arkadaşlar çok güzel videolar gelecek. Antrenman videosu falan gelecek. Bir e, ekipman alacağım. Şöyle şeyi takmak için. Telefon. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar ünlü isimlere geldik. En önemli isimlere geldik. Kylian Mbappe. Şöyle göstereyim. Resmin eski olduğuna bakmayın. Kitap çok yeni de. Şöyle göstereyim. Kartımız. Şöyle stickerlarımız. Arkadaşlar şimdi benim en çok sevdiklerim geliyor. Neymar. Şöyle göstereyim Neymar. Neymar'ımız. Çok severim, sambacı. Arkadaşlar Paris'te çaktırmayın. Daha El Hilal'e gitmeden önce şöyle seksen dokuzluk. Ee, sticker da böyle Neymar'ın. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda mikrofon alacağım. Hani artık ses tonu kalmayacak. Şu an evde çünkü bangır bangır bağırarak konuşuyorum. Farkındayım. Ve arkadaşlar son beşe geldik. En sevdiklerim en üstteydi. Ve arkadaşlar Beşiktaşlıların en sevdiği oyuncusu bir aralar ki Trivela'nın kralı Quaresma. Ricardo Quaresma. Bunu ve bir sonraki kitabı okumadım. Aa, bunda da bir şey yok. Ha, poster. Şöyle göstereyim Quaresma. Quaresma yetmiş beş yapmış. Ayıp yani. Bir Galatasaraylıyım ama Quaresma'yı da çok seviyorum. Sticker'ımız şöyle. Arkadaşlar bunun posterini daha asmadım. Bunu burada göstereceğim. O yüzden posterimizi. Diğer astıklarımı zaten bir tek iki tanesini asmadım. Diğerlerini zaten fotoğrafla göstereceğim. Şöyle. Bir dakika.
Böyle arkadaşlar. Yani çok güzel posterler. Herkesinki aynı boyutta. Yani biraz değil, e, boyutlar biraz farklı olabiliyor sadece. O kadar, o bir fark var yani. Şöyle koyalım bir dakika. Hemen benim bir Galatasaray efsanesi, Galatasaray efsanesi olan birine geçiyoruz. Didier Drogba. Drogba bu ve Quaresma'yı daha asmadım ve okumadım. Benzema'nın zaten yarısından çoğu bitti. Şöyle Galatasaray kartı seksen dört. Hani almak isteyen varsa, böyle işleri seven arkadaşlar var. O yüzden hani benim gibi deliler var. O yüzden şöyle göstereyim. Sticker'ını da göstereyim. Posterini de gösteriyorum. Bir dakika hemen açık. Drogba. Hayranıyımdır zaten. Didier Drogba. Arkadaşlar ben bunu video bitince güzel güzel katlarım. Quaresma'nınkini de çok katlayamadım. Olsun. Ve son üç. Dünyanın en iyileri. İki tanesi. Benim için Goat olmayan Goat. Messi bazıları için dünyanın en iyisi. Bence ikincisi. Şimdi linçlemeyin de. Messi'miz. Şöyle kartımız. Paris. Paris. Şöyle sticker'ımız. Şöyle Ronaldo'muz. Tarihin en iyisi karşınızda. Şöyle Ronaldo'muz. En sevdiğim kitabım. Arkadaşlar bu kartta beğenmediğim bir şey var. Allah aşkına. Al Nassr'ın logosuna bakın ya. Şu. Çakma. Ya da benim gözüm öyle. Çakma arkadaşlar. Sticker'ımız şöyle. Ya şu ucu yırtılmış. Bilmiyorum. Benden kaynak değil. Ve son olarak aşkın olayım. Aşkın olayım. Şöyle göstereyim. Bu zaten çok kişide var.
Bunlar niye burada? Şöyle yetmiş yedi koyayım. Şöyle Icardi'miz, ee, şeyimiz, sticker'ımız. Ee, evet arkadaşlar, bugün de size Sahanın Yıldızları kitap serimi gösterdim. Ben de şu an bu kadar var. Tabii ki bir sürü e, kitap var. Aboubakar, Dzeko, Tadic. Tabii ben onları <laughs> almıyorum. Galatasaraylıyım çünkü. Hani Quaresma başka bir şey de. Ee, arkadaşlar yani bende bu kadar var. Daha Guardiola, Lewandowski, Haaland falan alacağım. Onları da duyururum zaten. Ee, arkadaşlar şimdi resim gelecek size. Ben videoyu kapattıktan sonra çekip koyacağım. CapCut'ta edit olarak tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, böyleydi. Güzel bir içerik ürettiğimi düşünüyorum. İnşallah sizi güldürmüşümdür. Bye.